Bugün on üç Kasım iki bin yirmi. Hafız Esad'ın on üç Kasım bin dokuz yüz yetmişte, kanlı bir darbeyle Suriye'de yönetime el koymasının ellinci yılı. Kasım ayının on üçüncü incelemesi de, Suriye'de geçen bir casusluk öyküsüyle ilgili. Yahudi kökenli İngiliz aktör ve komedyen Sacha Baron Cohen'in, Spy adlı dizide canlandırdığı Mossad ajanı Eli Cohen'le bir akrabalığı var mıdır bilmiyorum ama tek başına soyadı benzerliğinin bile, hem yapımcı, hem oyuncu, hem de gişe açısından bu rolü oynaması için yeterli sebep olduğunu sanıyorum. Gerçek bir yaşam öyküsünün anlatıldığı altı bölümlük mini dizinin ilk bölümü, ilginç bir spoilerle başlar. Birazdan izleyeceğiniz filmin neredeyse sonu gösterilir. Çünkü Suriye'deki hapishanelerden birinde, bir hahamın yanında eşi Nadia'ya mektup yazan İsrail ajanı Eli Cohen'i görürüz. Çekilmiş tırnakları ve titrek parmaklarıyla yazdığı mektubu bitirdiğinde, altını imzalarken yaşadığı tereddüt, yıllarca üzerinde taşıdığı casus kimliğiyle gerçek kimliği arasında kaybolduğunun resmidir. Sıra yakalandığı bilgisinin, izleyiciye neden bu kadar erken verildiğini anlamadığımız ajanın hikayesine gelmiştir. Artık hem zaman hem de mekan olarak buradan uzaklaşıp, bin dokuz yüz altmışın İsrail'ine döneriz. bin dokuz yüz altmışlı yıllar İsrail ve Suriye arasında Tabariye Gölü ve Golan Tepeleriyle ilgili sorunların gittikçe büyüdüğü zamanlardır. Teknolojinin bugün geldiği noktanın hayal bile edilemediği o yıllarda, casusluk faaliyetlerinin en önemli aktörü insandır. İsrail'in çok sorunlu olduğu Suriye'de, bir ajan bulundurması gerekmektedir ve Mossad bunun için aday aramaktadır. Eli Cohen daha önce Mossad'a iki kez başvurmuş ve reddedilmiştir ama bu kez eğitilmek üzere adaylığa alınır. Eğitimin her alanında açık ara öndedir. Casusluk eğitiminin yaklaşık iki yıl sürmesi gerekirken altıncı ayın sonunda işe başlar. Kamel Amin Deabet kimliğiyle İsveç'e, ardından da Arap bağlantılarının çok güçlü olduğu Arjantin'e gönderilir. Arjantin'de yaşayan Suriye kökenli zengin bir iş adamıdır. Suriye sefareti ve ülkede bulunan Suriyelilerle ilişkiler geliştirdikten sonra mobilya ve tekstil işini Suriye'ye taşır. Parasının bolluğu kısa zamanda iyi çevre yapmasını sağlar. Mazi isimli bir Suriye subayı ile kurduğu arkadaşlık onun önce Golan bölgesindeki izole askeri alana, ardından da Maazi'nin general olan amcasına kadar ulaşmasını sağlar. Golan ziyaretinde ortamda hiç ağaç ve gölge olmaması yüzünden, askerlerin sıcaktan bunaldığını görür ve bunun için askerlere gölge yapsınlar diye, çok hızlı büyüyen okaliptüs ağaçlarını hediye olarak gönderir. Bu jest askeri sınıfla olan ilişkisini de geliştirmesini sağlar, daha birçok generalle, dost ve arkadaş olur. Ama aslında o ağaçların dikildiği yerler, İsrail tarafından bakıldığında görülemeyen Suriye askerlerinin yerleşim birimlerini göstermektedir. Sadece bu bile, Eli Cohen'in Suriye'de başka neler yapmış olabileceğini gösteren, ilham verici bir örnektir. Bu nedenle birkaç yılda Kamel kimliğiyle, Suriye'de devletin zirvelerine kadar tırmanırken başından geçenler inanılmazdır. Hasılı, Suriye'de askeri darbelere müdahil olmaktan, savunma bakan yardımcılığına yükselmesine kadar uzanan casusluk kariyeri, çok ama çok ilginç olaylara sahne olur.
Eli Cohen, başta da gördüğünüz gibi yakalanır ama dizinin sonunu henüz öğrenmediniz. Umarım ki bu inceleme, dizinin hem kalanını hem de sonunu izlemeniz için yeterli motivasyonu sağlar. Çünkü dizinin sonunu ben de söylemeyeceğim. İyi seyirler. Gurme, sekiz.